Oğul güle güle uğurladık askere, gidip bekleyesin vatanın oğul. Yandım oğul, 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 canım oğul, asker oğul. Oğul yiğidin kaderi böyledir baştan, sual et dağlardan, topraktan, taştan. İş başa düşünce dönme savaştan, var ise göğsünde imanın oğul. Yandım oğul, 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 canım oğul, asker oğul. Oğul helal ticareten haramı katma, dinle amirini nöbette yatma. Vatanını düşmanlara çınlatma, şehitlik en yüksek fermanın oğul. Yandım oğul, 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 canım oğul, asker oğul. Mevlid-i Sani'nin sevdiği vatan, dinle ne söylüyor o şehit atan. Ah doğudan batıya atını oynatan, dört kıtada vardır harmanın oğul. Yandım oğul, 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 canım oğul, asker oğul.